Tarımın e, siyaset üstüne nasıl çıkarılır e, veya çıkarılır, e, kimler çıkarmalı konusunu konuştuğumuzda e, işte bir e, milli güvenlik e, ülkenin en önemli meselesi, siyaset üstü bir pozisyonda. E, bizim Tarım Bakanlığı'nda e, Sayın Bakan'la beraber siyaset üstüne çıkarılması için bir özveride bulunmalı. Mesela e, Tarım Bakanımızın siyasi konuşmalara girmeli mi? E, işte geçenlerde e, bir toplantıda altınız değil altmış altınız gelse de sizi sandığa gömeceğiz demeli mi? Çünkü siyasetin üzerine e, tarımı çıkaracak kişi en başta Sayın Bakan, e, Tarım Bakanlığı. Ama bu konuda muhalefetin de ciddi e, kusurları var. Hükümeti yıpratmak için e, direkt tarım, e, tarım, e, tarım kullanılıyor. E, çiftçi lehine olacak bir durumda meclise e, teklif getirerek çıkmayacağını bilerek çiftçiye bu konuda istismar eden yaklaşımlar da var muhalefette. Hem muhalefetiyle hem iktidarıyla tarımın siyaset üstü bir noktada pozisyon alması için e, bu özverili çalışmada herkesin katkısı olması gerekmez mi? Başta Sayın Bakan olmak üzere.
Kesinlikle olması. Yani tabii Tarım Bakanlığı'nın bu kendine e, has üslubu, ona onun için bir şey diyemem. Yani e, siyasetten konuşur veya konuşmaz.
Hı hı.
Ama e, ben olsam sadece işimle ilgilenirim, siyasetle yapmam. Tarımla ilgilenirim, tarımla konuşmalarımı yaparım. Çünkü siyasetlerin işi siyasettir. Bizim işimiz üretim, planlama, daim süreklilik, onlarla ilgilenirim.
Hı hı.
Ama e, burada da şimdi sadece Tarım Bakanlığı'na yüklenmek de şey değil, onu söyleyeyim. Burada ciddi anlamda sıkıntılardan tam hükümete yükleniyoruz. Tarım bu hale gelmesi, bakanlığı işte diyoruz ya başarısız oldu şöyle. Değil aslında. Biz o kadar eleştiri odaklı çalışıyoruz ki yapılan olumlu şeyleri de görmüyoruz artık. O derece.
Konya'da, Konya'da su e, problemi çok yaşanan bir bölge. E, bu bölgede mısır, ayçiçeği fazla ekilmemeli. Burada buğday ekilmeli. Buğdaya da biz şu kadar destekle çiftçi mısırdan, ayçiçeğinden kazanacağı parayı buğdaydan kazanabilecek bir destekleme sistemi e, konmalı.
Kesinlikle.
Ne zaman yapılmalı? Ekilmeden önce yapılmalı.
Kesinlikle.
Biz e, çiftçi tarlasını ekiyor, e, ürünü hasat ediyor, satacağı noktada veya sattıktan sonra da bu senenin destekleri açıklanıyor. Ya burada e, üretim planlamasını Sayın Bakan e, tabandan oluşması taraftarı. E, işte sosyalist ülkelerdeki e, gibi biz tarlanın sahibi biz değiliz. Dolayısıyla üretim planlaması da biz yapmayız noktasında.
Recep?
Üret, yani e, üretim planlaması yukarıdan aşağı mı olmalı, aşağıdan yukarı mı olmalı?
Hayır. Aşağıdan yukarı olmalı, yukarıdaki insanlar programlanır. Bunlar planlamasını yapmalı.
Nasıl olacak aşağıdan yukarı?
Aşağıdan yukarı şöyle söyleyeyim. Bizim çiftçilerimizde en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de küçük çaplı çiftçilerimiz, güçlü çiftçilerimiz olmadığı için.
Biz planlamasını biz yapacağız, çiftçilerimiz uygulayacak.
O zaman yukarıdan aşağı bir üretim planlaması.
Ya, ama şeyi söylüyorum, uygulama aşağı olacak ama planlamasını yukarı yapacak dedim ben.
Ha, onu diyorum, evet.
He, onu söyledim zaten.
Siyasetin muhalefet tarafının da dersine çalışması lazım.
Kesinlikle.
Çünkü iktidar partisi de veya mevcut e, bakanlıktaki bakan da e, karşısında bilen insanların e, sıkıştırmaları karşısında kendini dinç tutmak durumunda.
Yani Recep Bey şunu söyle, siyasette de bunu diyor. Gerçekten belki de bana bu konuda katılmıyorlar. E, çok işte ele bazen siyaset <clears throat> yazıyorsun, sen tarım yazmıyorsun diyorlar. Tamam ama yeri geldiği zaman tarımla merkezinde siyaseti, bunu yazmam gerekiyor.
Kesinlikle.
Şunu eleş, açıklayamıyorlar mesela, bunu bir çalışmıyorlar muhalefet partisi. Ee, arkadaş yirmi yıldır mevcut hükümet yönetiyor. Tarım Bakanlığı'nda yönetiyor. Ya kabul edin veya etmeyin, başarılı veya başarısız bir kişi ama yönetiyorlar. Bir şekilde yönetiliyor. yirmi yıldır bu çiftçi kesime ve oğlu, kızı, bağ kurduğu kimseler mevcut hükümete oy veriyor. Arkadaş tarımsal girdiler pahalı. Gübre tamam, hepsi pahalı. Neden oy veriyor ya? Bunun bir araştırması hiç kimse yapmıyor biliyor musunuz? Çiftçi kazanamıyor da neden bu hükümete oy veriyor o zaman?
Çünkü ondan daha iyisini yapabileceğine kimse inanmıyor.
Mesela bak bunu bir irdelenmesi lazım. Ama abi çıkıyorlar şeyde en büyük şey fotoğraf çekiyor işte soğan kaldı, patates kaldı, işte çiftçi kazanamıyor. O kadar üzülüyorum ki çiftçiyi dilenci durumuna soktular neredeyse, çalışmıyor şeyi.
Ya burada bak e, şu konuda muhalefetin böyle e, yapıştığı bir eleştiri. Biz saman ithal ediyoruz. Ya bunun üzerine muhalefet yapılabilir mi? Yani Türkiye'de diyelim saman ithalatı oldu. on kilo oldu, yüz kilo oldu, yüz ton oldu. Şimdi sen e, tarımı da siyasetini, saman ithalatını e, bakanlığın yüzüne vurarak yaparsan zaten ciddi burada üç yıldır aynı şey var, evet.
Üç yıldır aynı şey söyleniyor. Ben olsam ben de cevap vermem, muhatap bile almam, onu söyleyeyim.
Ki Sayın Bakan dedi yani bizim dedi spesifik bir e, ürünü getirdik dedi.
Yani
E, bir firmanın veya bir bölgenin isteğine göre e, saman ithalatı yok. Hatta o zaman da dedi ki ya paramız var alıyoruz.
ya Recep Bey şunu söyle, bunu anlatamadık bir türlü. İthalat yapılabilir, karşı değilim.
Tabii ki yapılabilir.
Ya karımız, avantajımız varsa niye yapılmasın? Yapılabilir.